I need you now. I need you now. I need you now. I need you now.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Soccer Manager'ın üçüncü bölümüyle Beşiktaş kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizleri bu e, kariyerde bekletmiyorum. E, part part atıyorum arkadaşlar. O yüzden Soccer Manager videoları gelmeye devam ediyor. Niye geliyor bir de? Sevdim, hoşuma gitti. E, menajerlik V S C'de kendimizi tekrar etmektense farklı şeyler diyelim arkadaşlar. Bir de bir şimdi burada derbi var. Lige de güzel başladık. Kötü de gitmiyoruz. dördüncü sıradayız ama iki tane maç eksiğim var. on dört puandayız. O yüzden ve bu videoda da birkaç tane ekstra transfer yapabilirim. Jalo kırmızı kart cezası. Rafa Silva, Abraham Zane oynayacak. Garcia, Topçu. Şöyle bir bakalım şuralarda kimler var oynatabileceğimiz. Kanka. Hız seksen sekiz. Bek. Valla şurada oynarsan sol bek mi oynuyorsun? Sol bek oynuyorsun. Yani sağ bek oynuyorsan da alabilirim. Deneyebilirim. Ee, yeni arkadaşlarımıza, gençlere fırsatlar vereceğim. Derbiye çıkacağız. Sıkıntılı maç ama takıma güveniyorum. Otomatik seçim. Hiç beklemeden Leandro. Leandrinho. Forma aldı şu an benden. Abi şu Gomez'den bir şeyler bekliyorum ya. Ofansif orta sahanın. Yani iyi bir teklif gelirse satarım. O yüzden aldım zaten onu. <clears throat> Bugün de güzel bir tane transfer daha yapacağız inşallah. Maç oynayacağız. Kerem Aktürkoğlu'nu seksen iki yapmışlar bu arada. Onu da gördük görmedik değil. Şöyle sesi birazcık verelim. Ama böyle yapma. Heh. Maça gir maça. Let's go. Abi yemyeşil çıktık. Bu ne lan? Kamerayı kapatalım daha iyi ya. Green screen var ya arkadaşlar. O yüzden öyle oluyor sağda. Birazcık kısalım sesi. Maç orta gidiyor şu an. Devam. Merkezi bizden daha iyiler diyor. Belki daha savunmacı bir düzene geçmek yardımcı olabilir. Yani defans force yapabiliriz aslında gecikmeden. Bir gol bulursam zaten defans force'a geçerim. Gol yemeden gol bulmam lazım. Leandrinho ortasını yaptı. İndir kardeşim. Yapma be. Kanat bekimiz. Şöyle kameramı biraz bir tık küçültebilirim ya aslında. Kocaman olmuşuz ya. Şöyle küçük yapayım kafamı. Böyle daha iyi. Evet, let's go. Soccer Manager iki bin yirmi altı. Daha önce de Soccer Manager kariyerleri yapmıştım ama bu en saranı oldu bende şu an. Bilmiyorum niye. İlk yarı bu arada sıfır sıfır derbide gol yok. Hemen bir oyuncu değişikliğine girebiliriz. Yorgun argınlara bakabiliriz arkadaşlar. Şimdi Svensson geberdi. Gebermek üzere. Ölüyor. Bu adam da beş nokta dört oynuyor. Bir tane orta yaptı. Hızı seksen sekiz ama seksen potansiyeli var. Değiştik. Yer mi yemez mi? Jurasek.
Çok seker mi ya bu adam orada? Orkuncuğum sen şöyle gelsene Orkun Kökçü. Ndidi, Salih Uçan. Let's go. Gireceğim böyle maça. Şaşarsın ama sağ bek alacağım onu. Taktik değiştirerek bu beraberliği zafere dönüştürebiliriz. Valla beraber de kalsak olur şu an. Fenerbahçe çok atak oynuyor. Bulacağımız saçma sapan bir golle iş yapabiliriz. Taktiğimiz tutarsa. Ver bakayım bir taktik daha. Let's go. Cerny hadi oğlum. Hadi Cerny. Yap şovunu kanka. O nasıl pas? Güzel pas. İyi vur lan. Salih'cim. Salih Uçan oyuna girdi, golünü attı kardeşim benim. Helal olsun sana Pascal Nouma diyoruz. Üstün oynayan taraf bir tık Fenerbahçe'ydi. Birazcık ortadaydı maç ama golü bulmasını bildik. Taktiğe bakmaya devam edelim. Şu adam çok sekiyor orada. Emircan. Emirhan'ı alayım oraya ya. En azından bir tık oynayabilir. Hocam. Bitirsene derbinin kazananı biz olalım ya. İlk derbimiz, yılın ilk derbisi. Zaten Galatasaray'dan çekeceğimiz var. Ama yılın ilk derbisini en azından kazanmak istiyorum yani. doksan artı beş artık. Bitir hocam. Tamam, top oradaysa. İlk derbimizi hocam bitirsene. Teşekkürler. Salih Uçan'ın golüyle. <clears throat> Sevinç Cuma Beşiktaş. Nice. Güzel oldu, güzel. Severiz. Güzel oldu kardeşim. Tıt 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 tıt. Bir sonraki bölüm Wonder Kid videosu yapabilirim arkadaşlar, bilginiz olsun. Salih Uçan zaten o kim lan? Uzun almış pardon ya. Necip Uysal. Necip kankasına form vermeyeceğim ya büyük ihtimalle. Necip kankayı gönderebiliriz arkadaşlar, bilmiyorum. Şimdi şu müziği kısıyoruz telif yemeden. Antrenör ekibi tamam, onlar bayağı bir e, yoruldular, farkındayım. Arkadaşlar bir tane yamyam var. Şu an transfer sezonu kapalı biliyorum ama o yamyamı alabilirim bu arada. Ücretsiz paket gelmiş. Stretonu antrenman kasalım hemen şurada. Gönder hocam antrenmanı. Let's go. Tammy Abraham, Tammy Abraham, Tammy Abraham, Tammy Abraham. Hala bitmedi tesisler. Takım yorgun. Direkt maça geldik. Of. Şöyle şurada oynasın kardeşim. Garcia'nın moraller düşük. Salih Uçan'la mı başlasak bu maç? Rashica. Gel kanka. Ay Yalo'yu almadım neyse. İstanbul Başakşehir lig maçımız devam ediyor. Let's go.
Abraham gol mü attın diyecektim de sarı kartla başlamamız güzel olmadı ve çok baskılı başladı Başakşehir. beş şut altı şut ne ya? Ya şunları güncellemeyle bir düzeltseler ya. Abi böyle saçmalık olur mu ya? Çatır çatır adamlar oynuyor. Kanka sen de var ya bizi mahvettin ya. Cerny'nin golünü bekliyoruz ya artık. Abraham güzel. Hemen oyuncu değişikliğine gidelim. Dur kanka. Aa değiştiremiyorum değil mi? İlk yarı değiştirebiliyorum sadece. üç sıfır Cerny Kökçü ve beklenmedik bir üç puan bekliyorduk ama ilk yarıdaki oyuna göre beklemiyordum. Kötü başlamıştık çünkü. Güzel oldu Beşiktaş. Şu an diğer maçları yaptıysak ligde gayet güzel olduk diye düşünüyorum hocam. Menajer puanları çok az geliyor. Menajer puanlarını da güzel yapmışlar. Oynuyorsun kanka. Oynatacağım seni ben topçu. Oynatacağım seni kankacığım. Kaçıncıyız? Üçüncüyüz, yirmi puandayız. Galatasaray maç eksiği var. Trabzon'un da. Bizim maç eksiğimiz bir maç eksiği var. yirmi puandayız. Güzel. Kötü değil bu arada. Gayet iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Hedefler, iddia. Burada yok. Burada bir tane daha iddiamız var. Onu da aldık. Svensson mu sakatlandı? İhtiyacı var dinlenmeye. Dinlendiriyor zaten kardeşim. Herkes dinleniyor ya bu takımda. Herkese forma şansı var yani kanka. Gabriel. Ne oldu kankam? Ne diyordu o ya? Gomez ne anlatıyordu o? Bakabilir miyim bir? Bir şey söyledi o bize. Tamam seni tanıdım. Oğlum zaten hep oynuyorsun sen kanka. Sen bana niye şu an ikili diyaloğa girdin ki? Saçma sapan. Allah Allah ya. Yılmaz. Sağ bek. Yalo'yu sağ beke aldık. Johnny Abraham. Demir Ege Tıknaz biliyorum. Geleceğin yıldızlarından. Yıldız aylarından. Hatta Demir Ege Tıknaz'ı oynatacağız ya. Vallahi oynatacağız arkadaşlar. Yani evet pozisyon olarak çok sıkıntılı yerde ama. Yani Orkun var ama onu da oynatmak istiyorum bir yandan. Oynasın istiyorum. Bir tık bir şeyler yapsın istiyorum. Böyle giriyorum arkadaşlar. Trabzon maçına da. İlerletelim hocam. Bunu ilerletelim. Sıkıntı değil. Şu Onuachu'yu o kadar beğeniyorum ki gerçekte. Trabzon'da mükemmel bir topçu bence ya. Gomez bu arada orta saha golünü attı sonuçta ya. Sonunda attın kanka golünü ya. Formayı terletmeyen var mı? Leandrinho. Takıma katkısı devam ediyor. Devam. Cerny at oğlum. Kırmızı kart geldi bu arada. Cerny at oğlum derken ağzımdan laf daha bitmedi. Cerny golünü attı ve son dakikada yediğimiz golle beraber bitti Trabzon maçı galiba. Bir tane kırmızı kart oldu ama bitti mi hocam? Bitti galiba ya. seksen sekizde maç bitti ama. Keşke doksanıncı dakikaya görseydik ya. <laughs> seksen sekizde olsun, sıkıntı değil. Beraberlik. Son dakikada bir kaza golü yedik orada. Sıkıntı değil. Bir puan bir puandır. Kendi evimizde galip gelmemiz gerekiyordu ama.
Ekambi oynatacağım seni kardeşim. Herkes oynatacağız. Bir de sizin triplerinizi çekiyoruz ya. Vallahi bir de sizin triplerinizi çekiyoruz kankalar. Antrenman ver bize kanka. Taylan Bulut. Kastı da kastı, bir şey yapamadı. Evet, UEFA Avrupa Ligi gidiyor. Ama Emirhan çok konuşuyorsun ya. Ekambi gel. Gel sen de oyna. Hemen Amrahman yedek çıksın. Demre Tıknaz dinleneceksin bu maç kanka. Svensson sakat. Jurasek'le başlayalım. Bir tık. Kulüp Brugge çok sıkıntılı takım ya. Kulüp Brugge çok sıkıntılı takım. Nasıl yapacağız bilmiyorum şu an. Umarım galibiyetle döneriz ama çok güzel adamları var. Sonunda Silva sesini çıkarttı ve golünü attı arkadaşlar. Uzun süredir Silva sessizdi yani. Bak bildiğin sessizdi. Golü geldi. Rashica ikinci yarı girer mi oyuna? Ben onu düşünüyorum. Orkun'u şöyle bir çekelim şuraya kadar arkadaşlar. Defansif oynasın ikinci yarı kral. Koşsun birazcık. Yatın abi skora ya. Yat abi. Güzel oğlum be. Aferin size. <clears throat> Seviyorum ya bir sıfır galibiyetlerini ama bir sıfır mağlubiyetlerini de hiç sevmiyorum. Onu ne yapacağız? Devam diyoruz hocam. Let's go UEFA Avrupa Ligi. Rashica kanka seni de oynatıyorum kankam. Hepinizi oynatıyorum. Şimdi Cerny'yi dinlendireceğim. Sen oynayacaksın kardeşim. Bu maç sen gireceksin. Galatasaray'la oynayacağız. Ah ah. Silvam gel sen dinlen Silvam. Yapacak bir şey yok. Silva bir derbi maçında yedek kalmazdı ama dinlendireceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Tamam ya Abraham gel abicim şöyle. Evet. Var mı yok mu? Var mı yok mu? Yok mu var mı? Var mı yok mu? Jurasek orada. Rudo'yu da alalım şuraya. Silva'yı da hemen bir kadro dışı bırakayım mı? Bırakamam ki. Ndidi. Galatasaray sıkıntılı takım. Osimhen'i de seksen dokuz yapmış. Salay nerede oynuyor lan böyle? İlkay seksen yedi. Oy maşallah ya. Nasıl bir takım olmuş bunlar. Hadi başlıyorum bakalım. İkinci derbiden de hayırlısıyla saha çıkarsak. Haydi oğlum. Ver sesi. Güvenin kendinize hocam. İlk maç, ilk atak Galatasaray'dan geliyor şu an. Ne oldu? Oyun dondu amına. Devam et S M.
Düz mü ters mi ders mi düz mü derken oyun dondu şu an. Uğurcan Çakır. Hocam yapma bize bunu ya. Beklemeyelim. Kapatıp tekrar açacağız arkadaşlar mecbur. Nazara geldi oyun. Nazara geldi. Nazara geldi. Çok koyduk oyun. Nazara geldi oyun. Sıkıntı değil. Düz mü ters mi ters mi düz mü? Devam hocam. Şu müziği kısalım şöyle bir. Kadroda hemen değişiklikleri yapıyorum hızlıca. Rasisa'yı aldık. Tammy Abraham girdi. Paulista'yı aldık. Kimi çekmiştim bir de? Birini daha çekmiştim sanki ama. Andy de orada, Gomez orada, Jurasek orada. Tamam devam ya, böyle gidelim. Şimdi tekrar donabilir mi acaba bu maç ya? Hızlı oynayalım bari. Der maçı aslında ama hızlı oyun hak etmedi ama yapacak bir şey yok. Donmasından korktum. Evet hocam. <clears throat> Beşiktaş Galatasaray hayvan gibi bastırıyor. Gol gelecek yakında herhalde. Oo, kırmızı kart geldi. Orkun çok kötü. Bu değişikliği yapsam mı ki ya? Şöyle yapacağız da bu maç gitti ya. Büyük ihtimalle gitti. Singo'yu da at bari hocam ya. Valla Andy de golünü attın. Orkun'cum çok kötü devam ediyorsun. Dayanabildiğimiz kadar dayanacağız. Bir puan bile çok önemli maçta. Deplasmanda alacağımız bir puan çok önemli. Yapma be! Yapma kardeşim. Son dakika yemeyin ya. Son dakika yemeyin kardeş. Kim attı o camış golü ya? Abi yapma ya. Yedilek kim lan? Ha? Şu kim oğlum? Bakacağım sana şimdi. Yedilek. Benim soy isim de o yüzden. <laughs> Let's go. Ya hocam değiştir git uzun yürü ya kardeş, sen de sen de bu trip yiyemem ya bu saatten sonra. Ya sizle mi uğraşacağız, trip mi yiyeceğiz kanka yani yapacak bir şey yok. Ne oldu? Antrenman serisi. Başlat abi. İyi antrenman bir tane daha aç- antrenman başlatır mısın kanka? Fiziksel geldi. He, nerede? Teknik, taktik, taktik yok mu? Taktik abi, taktik istiyorum. Evet abi. Taktik antrenmanı her zaman çok önemli gençler. Her zaman. Hücum hücum geçeceksin o işleri. Çok sinir oldum şu an. Son dakika yedim gole ya. Vallahi çok sinir oldum ya. Nazar ettik kendi kendimize ya. Nazar ettik. Tamam dinlendiririz onları. UEFA maçı zaten. Oo yo şş, oy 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 oy. Şş. Defans abi Svensson kaç maç sakatlandın kanka sen ya? Kaç maç gittin acaba kankam?
Rafa Silva gelmiş. Kusura bakmayacaksın Rafa Silva geldiyse. Ofansif çıkacağım bu maç. Let's go. Servet de yememiz lazım bu arada arkadaşlar, net. Affımız olmaması lazım Servet'te karşısında. Gol. Cerny. bir sıfır. Not bad. Gel. Maç ortada. Bundan sonra puan durumuna bakılabilir. Hadi hocam bir renk olsun. Sarı kart marı kart yiyeyim bari ya. bir sıfır yenildik. İnanılmaz. İnanılmaz. Kötüye gitmeyen durumlar kontrol altına almamız lazım bazı şeyler. Gerçi Avrupa'da ilk yenilgimiz galiba bu. <clears throat> Eleme maçı değildir herhalde. Değil değil, eleme maçı değil. Düşünmüyorum mu? Satacaktık seni ya yanlış. <laughs> Kanka yanlışlıkla seni satacaktım ben. Abi ya. Niye böyle oldu? Nereye geldik? UEFA nerede kanka? Yerel kupa. Yok lan şey nerede? Uluslararası, uluslararası ligler. Süper Lig. Birinci lig değil. Şöyle gel bakayım bir. Kıta kupaları, uluslararası kupalar. Ve World Cup mı? Avrupa Şampiyonası. Oğlum bizim şey, biz neredeyiz acaba? Oğlum ne ara lig geldi yine? Hızlı geçiyor. Abi. Jurasek öldü. Ya bakayım Leandrinho. Sana sardık da bilmiyorum ya. Nasıl gidecek bu işler bilmem. Çaykur Rize deplasmanı mı? Yok. İçeride oynuyoruz. Alacağımız, kazanabileceğimiz bir maç. Ama Çaykur atak yapıyor. Allah Allah. Ve Çaykur golü buldu. Dervişoğlu Halil. Şutumuz yok daha ikinci. İlk yarısı şutumuz yok. Kaleye şut yok. üç şut oldu. Yala öldün mü kanka? Herhalde öldün kankam. Sen de oynamıyorsun ki orada. İptal. Dur lan. Hı. Salih Uçan bak nasıl değiştiriyor şimdi ortada. Salih çok golcü ya. At kanka. Ah be. Can attı. Dervişoğlu Halil ne yapıyorsun ya? Abraham iki iki. Ne yazık ki bir puan. bir puan. bir puan. Taktikler maktikler. Evet abi. Sonunda şu yıldız transferimizi yapalım ya. Gabriel Mac. Gel bakayım. Düz mü ters mi ters mi düz mü gösteremişim ben size. Tamamla abi çekilişi. Devam et. Tamam, kupa maçlarının önemi yok. Hiçbir önemi yok bu maçın şu an benim için. Gel bakayım bir. Ayın takımı. İki kişi mi? Jurasek seçilmiş. Olabilir. Tamam. Antrenman da yapalım şurada hızlıca. Bas abicim.
Okey. Gel bakayım bir transfere. Transferler. Arama. Hmm. Gabriel Mack. on yedi yaşında gelişmiş oyun kurucu arkadaşlar. Gelecek vadeden bir oyuncu. Kulüpte oynama konusunda çok hevesliymiş. Nitelikler hız seksen dört. Dayanıklılığı falan var. Bu adamı alabilir miyiz? Bu adamı tabii ki de alabiliriz. Transfer teklifi yapsak. beş milyon euroya bu adamı alsak kanka. Ne diyorsun? Ver teklif. Ne oldu? Tamam, beş milyon yedi yüz elli veriyorum sana. Çok da veremem kanka. Ne var lan? Oha, kimlerle ilgileniyor bakar mısın be? Oğlum Sing Free dört yüz seksen bin diyor. Şimdi gideceğim yüz elli beşe alacağım ha. Direkt. altı milyon. Pazarlık yap. Maaş. <coughs> on bin maaş veriyorum. Okey misin on bine? Okeysin. Abi aldım bu adam ya. Gabriel Mek'i aldım abi. Değişik bir adam. Oynatacağım da Gabriel Mek'i, bilginiz olsun. Yedek takım. A takımı mı aldı direkt onu? Nereye koydu onu? Dur bakayım ilerleteyim şöyle bir. Eylemler. Tamam. Ha, şeyde gelecek. Pardon pardon. Ocak ayında gelecek. Şu an gelmeyecek. Ocak ayında gelecek. O, o oyuncuyu yazın abi kenara. O oyuncuyu bir kenara yazalım lütfen. Gabriel Mek. Evet, yine defansta sakatlıklar var. Yine herkes sakatlanıyor. İnanılmaz ya. Defans var ya, çürüdü arkadaşlar. Çürüdü yani resmen. Ndidi. Gol yollarını da etkileyelim Abraham'cığım. Kusura bakma. Yani iş yapman lazım birazcık bize. Gol atamıyorsun. Sonra gelip burada ağlama. Beşiktaş'ta oynuyor kanka. O kadar para alıyorsun, gol atacaksın yani. Orhun Kökçü'den gol geldi. dokuzlu oynuyor. Okey, güzel. Abraham gel, ikinci yarı seni alalım bir. Bir gol daha bulur muyuz acaba? Rahatlamak için. Hani berabere kalmayalım yine. Klasik Beşiktaş'ı yaşamayalım. Evet, güzel.
Kanser olmayalım. En azından oyunda kanser olmayalım. Zaten Beşiktaşlı kardeşlerimiz gerçek hayatta kanserler şu an. Sinirleniyorlar ama en azından burada sinir olmayalım değil mi? Devam abi. Devam. Kaçıncıyız? Beşinci miyiz ki? Dördüncü müyüz biz ya şu an? Daha çok erken tabii de dördüncüyüz. yirmi beş puandayız. Yine de maç eksiğimiz var. Fenerbahçe Galatasaray'ın namağlup lider. Devam ediyor kankam Galatasaray. Hiç yoluna dolu dizgin devam ediyor. Evet, kimler tamamlandı? Marlon, Marlon Gomes. Gomez. Evet. Tat tat tak. Aa, ama var ya. Kara gümrük yanmasın. Analar ağlamasın. Salih Uçan sakatlandı. Sakatlıklar, ağır sakatlıklar devam etmeye. Anam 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 garip. Genel kadroyu bozmuyorum. Çilek dudaklarına Ocak ayında konacağız inşallah. Gabriel Mek'le Galatasaray diyoruz. Makambu. Golü kim attı lan? Göremedim golü. Golü kim attı acaba? Orada göremedik. Yani abi çok kaliteli bir adam ya. Atıyor adam abi. Leblebi gol atıyor. Samsunlar taktikler değişiklikler geldi. Bir bir gol de buldu bu Sambayla. Abi yapma ya. Of, gol de buldu adamlar ya. Ulan Samsun. Neyse. Toparlanırız elbet diyorum. Ve arkadaşlar bir maç daha yapıp sanırım iddia yirmi beş maç oyna. yirmi beş maç mı oynamışız daha? Ulan not bad ya. Hakikaten daha çok kötü değiliz ya. Antrenmanı basmadım bu arada ya. Versene kanka şunu ya. Takım kimyası seksene çıktı. Çok güzel oldu. Gomez'in. Emre Bilgin Rıdvan geç onları. Takım kimyası doksan dokuz zaten şu an. Çok kötü değil yani. Kimle oynuyorum kanka göremedim. Endiri sakatlandı. Ulan Allah Allah. Çıldırtacaklar beni ya şimdi. Vallahi çıldırtacaklar. Abraham gel şuraya. Salih Uçan neredesin kanka? Oyunda mısın yoksa? Salih Uçan da sakat. Demir Ege Tıknaz. Görev verildi kankam. Görev verildi. Yüzümüzü ekşitme. Şovunu yap. Formayı kap artık bu saatten sonra. Ne oldu? Endiri'yi çıkartmamışız oradan. Çıkarttım abicim şimdi. Okey. Slovan Bratislava. Bildiğin ülke bolum bu. Milli maç mı amına? Evet çıkartmayın abi. Abi altı şut çektik. Gol onlar attı ya.
Beşiktaş ne oluyoruz kanka? Bir toplayın kendinizi artık ya. Allah Allah. Allah Allah. Abraham'a bak gol atamıyor ya. Daha Abraham yazmadı. Bir kere mi yazdı? İki kere mi yazdı ya? Şu skoru hak ettik mi biz ya? Ah. Taktiksel değişikliklere gideceğiz arkadaşlar. Taktiksel değişiklikler. Cezalar kesilmeli bu saatten sonra. Bu saatten sonra hoca cezalar kesmesi lazım. Abi oynamayalım. Oynatmayacaksın abi. Abraham çek çekeceğim ki kızı Abraham'ı. Ha, forvetsin sen ya. Geri zekalı. Ne yaptın sen lan bize? Şuraya bak. iki gol iki asist. on beşinci maç bir kardeşim bu ya. Neredesin lan? Real Madrid'in forveti. Gel lan Garcia. Allah gelsin ya. on numara açacağım ben. Salih sen de gel şuraya. Yalo neredesin kanka? Sakas. Endri gel kanka. Salih sen tekrar şuraya gel. <laughs> Kusura bakma. Kusura bakma. Orkun'cum sen de iş yapacaksan yap artık. Yani kupa maçı galiba Kocaeli. Kafayı toplayıp taktik yapmam lazım. Petkovic'in golü geldi bile. Hiç bakmıyorum, basıyorum abi. Silva gebermiş ölmüş orada. Atamayın abi, atamayın. Yenilin, bunu red yenilin. Aa, aferin size. Aferin. Bravo Beşiktaş. Son beş maç bir galibiyetimiz var. Bravo abicim. iki beraberlik, üç mağlubiyet mi oldu? Aferin size. Aha. Süper Lig maçında saçma sapan Kocaeli'ye yenilip bizi kanser etmeye devam ediyor. Yine kötü değilim. Toparlayabilirim. Tabii ki şampiyon olamayız şu saatten sonra ama en azından bir ikincilik kovalamamız, en azından bir iki, ilk üçe girmemiz bu sezon için kovulmamak adına emek sarf etmemiz lazım. Gençler Birliği. Bu sefer son maçım gerçekten arkadaşlar. Takım geberdi şu an. Oynatacağız. Şans vereceğiz abi. Yani bunlarla iş olmuyor şu an. Silvacım sal bakayım kanka forva, forvayı. Forve, forvayı. Formayı sal bakayım Gençler Birliği. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz gençler. Like atmayı ve hype'lamayı unutmazsanız sevinirim. Videonun altına da yorum atın, çekinmeyin. Yazın. Fikirlerinizi yazın, belirtin. Abi şöyle yap, abi bunu yap diyebilirsiniz. Sıkıntı değil. Destek yorumları bulunabilirsiniz kardeşlerim. Hiç sorun yok. Yorumlarınız benim için önemli. Eleştiri yorum da olabilir. Şu an eleştiri hak ettik mesela. Puh! Arkadaşlar sizleri seviyorum. Bir sonraki Soccer Manager videosuna, Soccer Manager videosuna hatta görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay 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 bay. Evet evet bay bay. Buradan şu an maç yapmayacağım. Kafamı toplamam lazım artık. Evet, taktik yapmamız lazım.